Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bize Türkiye'den, Kayseri'den geliyor. Kayseri'de maalesef kötü bir olay meydana gelmiş. Siz bana bunu Instagram'dan ve Twitter'dan defalarca gönderdiniz, yorumlamamı istediniz. Şimdi zaman buluyorum yorumlamak için. Videoyu izledim. Gerçekten kötü bir olay. Bir tane adam, yani enişte, artık yeğeni mi neyse, bir tane öteki adamı görüyor. Aralarında bir sorun var belli. Detayları göremiyorum. Haberlerde yazmıyor. Enişte direkt adama dalıyor. Bayağı bir darp muhabbeti ortaya çıkıyor. Dayak yiyen adam kendine işte yediremiyor. Silahını çekiyor ve eniştesini defalarca vuruyor. Vurduktan sonra gidip arabasıyla üzerinden geçiyor. Çok kötü bir durum. Neyse, bazı arkadaşlar bana mesaj gönderen arkadaşlar işte nefsi müdafaa falan dedi. Bunu beraberce izleyeceğiz. Nefsi müdafaa mı değil mi? Beraber izleyip ben kendi yorumlarımı sizlere söyleyeceğim. Bakalım sizler benimle aynı fikirde olacak mısınız? Neyse, videomuza başlayalım ama başlamadan önce arkadaşlar, Amerikali Aynasız bu kanala abone değilseniz, abone olursanız, like atarsanız, yorum yazarsanız bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda yorum kısmında bazen böyle bir muhabbete giriyoruz. O da güzel oluyor. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız. Çok şükür artık arka planda değiliz. Instagram hesabımız bulunuyor. Amerikalı Aynasız. Twitter Amerikalı Aynasız. Discord ortamımız da var. Sohbet muhabbet için ilginizi çekiyorsa Amerikalı Aynasız. Neyse, videomuza başlayalım. Evet. Bu eleman bak yürüyor. Bayağı bulanık bir video. Eniştesi geliyor burada. Evet. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar, enişte direkt gitti elemana daldı. O kadar kötü bir şey değil. Yani bana sorarsanız tamam, belli yani bu eleman bir şey yapmış. Enişte direkt dalıyor. Yani arada bayağı kişisel bir sorun var. Ne olduğunu bilmiyorum. Direkt dalıyor. Birkaç yumruk atıyor. O kadar şey değil yani. Üzerine çıkıp kafasına falan basmadı yani. O kadar şey değil. Neyse, birkaç tane vuruyor. Ondan sonra ilerliyor. Araya iki kişi falan giriyor. Burada göreceğiz şimdi. Bu eleman bak sağ eliyle silahını çekiyor. Bak silahını çekiyor. Mermiyi ağzına veriyor ve eniştesine direkt gidiyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada silahını çekti. Direkt enişteye şey yapıyor. Ateş açıyor. Yani direkt şu anda kalça kısmına doğru. Yani buradaki tehlikeyi de görüyorsunuz. Öteki insanlar var. Ama burada bu eleman bunun kararını verdi. Ben gideceğim, bu enişteyi vuracağım. Şimdi öyle bir kötü durum ki enişteyi bir defada iki defa değil iki şarjör boşaltıyor üstüne.
Buradaki tehlikeye bakın arkadaşlar. Etrafta insanlar var. O kadar sorumsuz bir şekilde silahını kullanıyor ki bu adam. Yani tamam anlıyorum, senin eniştenle aranda bir sorun var, sana saldırdı, onu vuracaksın. O farklı bir konu. Ama öyle bir ateş açıyor ki etrafta insanlar var. Bir, hedefin hareket halinde, o hedefini zaten hareket halinde olduğu için ıskalaman da çok yüksek bir oran. Ben de öyleyim yani. Ve aynı zamanda Türkiye'de bildiğim kadarıyla hollow point yok. Direkt mermiler, ball point dediğimiz normal mermi. O mermiler de insanlardan girip çıkan mermiler. Hele 9 milimetreler çok hızlı gidiyor. Direkt girip çıkıyor ve arkada başka hedefleri de vurabiliyorsun. Yani hedefini vursan bile girip çıktığı için arkada başka bir şey varsa onu da vurabiliyorsun. Çok silah kullanmak o kadar sorumluluk gerektiren bir şey ki herkes artistlik sanıyor. Alakası yok abi. Benim silahım benim elimdeyken tamam ben güvenli hissediyorum kendimi ama onun bir stresi var kendine özgü. Neyse devam edelim. Öyle gözüküyor ki silah burada tutukluk yapıyor. Eniştesi vuruldu defalarca, yere düştü ve silah burada tutukluk yapıyor. Silahını işte şey yapıyor artık, şarjör mü değiştiriyor, bir şeyler yapıyor. Biraz bulanık olduğu için pek göremiyoruz. Burada işte şarjör değiştiriyor belli, bak yeni bir şarjör falan takıyor. Vay anasını ya, kahve molası bile verebiliriz burada şu anda. Ve geliyor burada arkadaşlar, buraları maalesef sansürlemek zorundayız biliyorsunuz, çok kötü bir durum. Burada yani yere düşmüş, tamamıyla etkisiz hale gelmiş. Hatta muhtemelen şuuru bile yerinde değil artık. Eniştesinin üstünde duruyor ve hala mermi göndermeye devam ediyor. Burada biliyorsunuz yani niyet artık ortada. Arabasıyla gidiyor ve tam bu şekilde eniştesinin üzerinden geçiyor.
İnsanlar geliyor yardıma. Tabii burada artık yardım edecek bir şey yok arkadaşlar maalesef. Neyse, bu mağdur enişte hayatını kaybediyor ve bu adam olay yerinden kaçıyor ama kısa bir süre sonra polis tarafından tutuklanıyor. Yani gözaltına alınıyor ve tabii bu artık hapiste. Şimdi buradaki nefsi müdafaa konusuna gireceğim arkadaşlar. Hemen söylüyorum, alakası yok. Nefsi müdafaa ile alakası sıfır. Nefsi müdafayı ben açıklayayım size arkadaşlar. Senin ve etrafındaki insanların hayatı o anda ani bir şekilde tehlike içerisindeyse ve sen bir müdahale yapmazsan ya senin ya da etrafındaki kişilerin hayatı ya da ciddi bir yara alma olanağı kaçınılmaz ise o zaman müdahale verdiğin zaman nefsi müdafaa oluyor. Burada öyle bir durum var mıydı? Kesinlikle hayır. Buradaki gördüğümüz olay tamamıyla bir cinayet. Bunu direkt defteri aç, izle, kapat, gönder. Bu kadar yani. Bunun tartışması bile yok. Ha şimdi bunun öteki kısmı tartışılır artık hapishanede, işte bizim hapishanede, mahkemede, Türkiye'de var böyle işte şuurumu yitirdim, şuydu, buydu falan böyle savunmalar var ki bana mantıksız gelen şeyler bunlar da. Neyse, böyle şeyler yapacaklar işte, yok eniştem bana bunu yaptı, onurumu kırdı, bilmem ne falan filan, böyle cezayı azaltma gibi şeyler olabiliyor Türkiye'de duyduğum kadarıyla. Belki onlar olur ama bunun bir cinayet olmadığını kimse savunamaz. Benim düşüncem budur. Avukat arkadaşlar, hakim arkadaşlar, savcı arkadaşlar varsa yorum kısmında yazarsınız. Kesinlikle bu konuyu sizlerle konuşmak isterim ya da bana Instagram'dan da yazabilirsiniz kendiniz. Konuşmak isterim. Sizler neler düşünüyorsunuz? Benimle aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Yorum olarak aşağıya yazın. Bu konuyu biraz konuşalım. Neyse arkadaşlar, umarım yaptığım video, yorumlar hoşunuza gitmiştir. Başka buna benzer videolar burada yorumlamamı istiyorsanız Instagram'dan gönderebilirsiniz, Twitter'dan gönderebilirsiniz. Bana amerikaliaynasiz@gmail.com'dan gönderebilirsiniz. Ben kesinlikle bakarım. İlgimi çekiyorsa, yorum yapabileceğim bir şeyse yorumunu yaparım. Neyse arkadaşlar, tekrar diyorum, bu kanalı takip etmiyorsanız, abone değilseniz, abone olursanız gerçekten bana destek vermiş olursunuz. Like ve yorum çok önemli. Instagram amerikali aynasız, Discord amerikali aynasız, aynı zamanda Twitter amerikali aynasız. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.